Arkadaşlar dört yıl aradan sonra tekrar kar yağıyor. Tavuklarımız dört yıl aradan sonra tekrardan kar yağıyor arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size bir dakika. Şöyle tavuğumuzu çekelim. Bu da yiyor işte. Arkadaşlar şöyle küçük küçük şöyle üstümü falan göstereyim. Kar yağıyor yani. Tavuk kar. <laughs> dört yıl aradan sonra, dört beş yıl aradan sonra tekrardan kar yağıyor arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayınız.